Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Sarvuş'la anlaşmayı bulup oradan da düğün alayını Mardin'de karşıladıktan sonra yola çıkmıştık. Yine yanımda iri yarı gözüken bir adamla sohbet ede ede kullandım arabamı. Mirharemi de Miran'ımı da görmek iyi gelmişti. Zaten artık düğüne de az kalmıştı. Bu yüzden Ayşe'nin büyük büyük ninesi Emine'nin anlaşmasını yok ederek hazırlık yapmalıydım ben de. Eve vardığımızda yorgunluktan uyuyakaldık Sarvuş'la. İyice dinlenip uyanınca ona anlaşmayı yok etmek için bizi haberdar eden üç cini çağırmasını söyledim. Cinler hemen geldi. Anlaşma metnine bakarak doğrudur, anlaşma bu dediler. Onların gözü önünde anlaşmayı yakarak yok ettim ve ben de onlarla bir anlaşma yapmak istedim. Ayşe'nin ömür boyu rahat kalmasını sağlamak istiyordum. Üç cin buna gerek olmadığını, söyleyeceği ayetleri yazıp Ayşe'ye yollarsam kabileden kimsenin onu rahatsız edemeyeceğini söylediler. Zaten biz gidince bu anlaşmanın bozulduğunu da hepsine söyleyeceğiz. Merak etmeyin, sorun çıkmayacak dediler. Sarvuş'la birlikte ikna olunca cinleri uğurladık. Ayşe konusu çözülmüştü. Asım'ın nikahına gitmiştim. Artık Mira'nın düğününe odaklanmalıydım. Sarvuş Berzah'a geçerek Mirhare'yi benim yapabilecek bir şeyin olup olmadığını sormasını söyledim. O gidince ben de bir şeyler hazırlayıp yemek yedim. Sarvuş dönünce her şey tamammış dedi. Yarından sonra Berzah'ta düğünümüz var. Siz sadece Namira ile iletişime geçip anne ve babanızı getirmesini sağlamalısınız. Ya da isterseniz ben giderim. Zaten onu çok özledim. Tamam diyerek onu yolladım. Ben de annemleri arayarak Mira'nın düğününü haber verdim. Annem Berzah yolculuğu için çok heyecanlı ve istekliydi. Ama babam için korkuyordu. Yolda başına bir şey gelmese bari diyordu. Gelmez dedim. Ben Namira'nın yanına Sarvuş'u da yollayacağım. Onlar Berzah yolculuğunda ustadır. Sakın korkma. Tamam dedi annem. Sonra Miran ve Meryem için hazırladığı hediyeleri anlattı uzun uzun. Keyifle dinledim. Benim oğlumsa onların da torunuydu. Keyiflerini hiçbir şeyin bozmasına izin veremezdim. Telefonu kapatınca Sarvuş da geri döndü. Her şey tamamdır dedi. Yüzü gülüyordu. Heyecanımı anlıyordu. Beni biraz sakinleştirmeye çalışarak konuştu. Derken aklıma bir fikir geldi. Kalk dedim. Bir yerlerden kurbanlık bulup çocuklar için keselim. Fakir fukaraya dağıtalım. Bence iyi olur.
Olur diyerek takıldı peşime. Birkaç saat içinde kestirip dağıttık. Allah kabul etsin dedi sarhoş. Amin dedim. Allah cümlemizin evladını iyilerle karşılaştırsın. Akşam ve yatsıyı da kılınca sarhoşun berzahtan davet ederek getirdiği hayalet dörtlü ve birkaç cinle bir de hatim ettik. Gündüzüm de gecem de ibadet ve hayırla geçtiği için bu gece biraz daha huzurla yatabilirdim artık. Yatmaya giderken sarhoşun da koltukta hafiften uyuyakaldığını gördüm. Rahatsız etmemek için seslenmedim. Yastığa başımı koyar koymaz uyumuşum. Gece saat üç civarı çalan cep telefonuma uyandım. Doktor bir arkadaşım arıyordu. Hayırdır inşallah diyerek doğruldum. Ben açana kadar telefon kapandı. Hemen geri döndüm. Arkadaşım Enis telaşlıydı. Ya da korkulu mu, heyecanlı mı diyeyim, bilmiyorum. Ancak sesinden bir şeylerin yolunda olmadığı belliydi. Sinan dedi. Sana yalvarırım, eşim için bana yardım et. Ne olup bittiğini soracakken uykum açıldı. Toparlandım. Neredesiniz dedim. Hemen geliyorum. Eski görev yaptığım hastanedelerdi. Yarım saat oradayım diyerek kapattım telefonu. Salona geçip sarhoşu da uyandırdım. Kısa sürede hazırlanarak yola çıktık. Sarhoş ısrarla olayın ne olduğunu soruyor, Miranın düğünü öncesi başıma iş açmamam için ısrar ediyordu. Sonunda sertçe bilmiyorum ama gecenin bu saati yardım isteyen arkadaşımı da geri çeviremem diyerek susturdum onu. Sonra özür dileyerek gönlünü aldım. O da kendince haklıydı. Olayın ne olduğunu bilmeden atılmıştım ve oğlumun berzahta düğünü vardı. Başıma bir şey gelmesi düğünün ertelenmesi demek olabilirdi ve bunu hiçbirimiz istemezdik. Hastaneye vardığımızda Enis kapıda bekliyordu. Daha önce içmezdi ama şu anda sigara üstüne sigara içerek anlatıyordu. Seninle ne zamandır görüşemedik. En son Tuğçe'nin rahatsızlığından bahsetmiştim sanırım. Sen uzakta görev yapıyorsun diye burada benim görev yaptığım hastanede tedavisine devam ettik. Göğüs kanseriydi, biliyorsun. Göğsünün biri alınınca epey bunalıma girdi. On gün falan evdeydik. Dinlendi. Tedaviye ara verildi. Dün tekrar gelip hastaneye yatması gerekti. Geldik. Yatışını yaptık. Zaten o buradayken ben eve pek gitmiyorum. Gitsem de duş alıp dönüyorum hemen. Bu gece gidip yine duş aldım. Öyle yorulmuşum ki salonda içim geçmiş. İki saat kadar uyumuşum. Kalkıp geldiğimde Tuğçe bitkisel hayat gibi bir durumdaydı. Hiçbir şeye cevap vermiyor. Kolunda el izine benzer bir şey görünce sen aklıma geldin. Allah aşkına bir bak. Senlik bir şey varsa da yap. Ne olur, dedi. Enis normalde çok güçlü karakterde bir arkadaşımdı.
Ama şu anda ağlıyordu. Kendime kızdım. Nasıl da arkadaşlarımı bu kadar ihmal etmiştim. Onlara da biraz zaman ayırmalıydım. En azından telefonla hal hatır sormalıydım. Tuğçe'nin hastalanmasından bu yana hiç görüşmemiştik. Öncelikle özür dilerim. Arayıp sormam lazımdı. Şimdi çıkıp Tuğçe'ye bakalım. Benlik bir şey varsa tabii ki yaparım. Sen merak etme dedim utanarak. Sonra önde Enis, arkada Sarvuş ve ben hastaneden içeri girip asansörle dördüncü kata çıktık. Tuğçe koridorun sonundaki odadaydı. İçeri girdiğimde Sarvuş'un kapıda kaldığını fark ettim. Kafasını iki yana sallayarak sanırım bana içeri giremiyorum diyordu. Sebebini ise bilmiyordu herhalde. Tuğçe'ye önce doktor kimliğimle baktım. Gerçekten de Enis'in dediği gibi kalp atışı olmasa ekslenecek durumdaydı. Hiçbir şeye tepki vermiyordu ve vücudu haddinden fazla soğuktu. Dosyasından iki gün içinde yapılan tüm tahlil ve testlerine baktığımda anormal bir durum göremedim. Derken sağ kolundaki el izine benzer dört tane sıralı çizgi dikkatimi çekti. Anlayabilmeniz için tarif edeceğim. Hani bir yeriniz yanıp su toplar, sonra o su patlar ve orası hafif kabuklu bir yara görünümü alır ya. Aynen öyleydi bu izler. Yanmış ve üzerinden birkaç gün geçmiş gibiydi. Ne zaman oldu bu iz dedim. Enis anlattı. Her şeyiyle ben ilgilendiğim için biliyorum. Bu izler dün çıktı. Ondan önce yoktu. Eminim. Çünkü hemen hemen her gün duş aldırıyorum. Olsa kesin fark ederdim. Enis dikkatli bir doktordu. Hele mevzu eşi olunca daha da dikkat ederdi. Eminim. Öyle diyorsa öyleydi. Onunla konuşurken aklımda bir yandan Sarvuş'un niye içeri giremediği mevzusu da vardı. Hem Enis'i hem Tuğçe'yi hem de Sarvuş'u düşünüyordum. Düğün üstü bu olay nasıl çözülecekti? Tuğçe'yi ve Enis'i bu durumda bırakıp nasıl gidecektim? Kafam karma karışık, Enis'ten Tuğçe'nin bakımı için gereken bilgileri aldım. Eşyasını istediğimde Enis, yüzük olur mu? Dedi. Olur dediğimde baygın Tuğçe'nin sağ elinden kırmızı taşlı güzel bir yüzüğü çıkarıp verdi. Şimdi ben gidip bakacağım. Yarın arayıp seni bilgilendireceğim. Yapılacak bir şey varsa da yarın akşamüstü tüm gücümüzle yapar, kurtarırız inşallah diyerek hemen çıktım. Sabah ezanından önce bir bakmak istiyordum. Kapıdan çıkarken Enis'in bekliyorum dediğini duydum sadece. Sarvuş'la hızlıca arabayla eve gelirken konuştuk. Sarvuş içeri girememe sebebini bilmiyor. İlk kez başıma geliyor diyordu. Doğrusu bu benim de kafamı çok kurcalamıştı. Neydi bunun sebebi? Sarvuş'un yüzünün asıklığı hem bundandı hem de Miran'ın düğünü öncesi başıma bir şey gelmesinden çok korkuyordu. Bunu hissedebiliyordum. Eve varır varmaz abdest tazeleyip bakıma girdik. Ancak Sarvuş da ben de bir şey görememiştik.
Acaba bir şey yok muydu? Yoksa yine bulunması zor büyülerden biriyle mi karşı karşıyaydık? Bilmiyorduk. Tekrar tekrar denedik. Yine olmuyordu. Derken sabah ezanı okundu. Bizim elimizde ise hiçbir şey yoktu. Sabahı kılınca Sarbuş biraz rahatlamış olacak ki yarın akşam Yadola ve Yusra'yı çağıralım. Belki yardımları olur dedi. Kafam allak bullak, nasıl uyuyacağımı bilmesem de tamam dedim. Çünkü başka çarem yoktu. Ertesi gün Enis'i arayıp akşam geleceğimi söyleyerek kapadım telefonu. Düğün için son kez gerekenlerin tamam olup olmadığına baktım. Sonra sinirden uyku bastı. Biraz daha uyudum. Nihayet akşam okunduktan sonra Sarbuş'la beraber Yadola ve Yusra'yı çağırıp durumu anlattık. Mirhare ve Mira'nın düğün için hazırlandığını bildiklerinden ses etmediler. Yoksa Yadola ayağa çağrılmaktan pek haz etmezdi aslında. Dördümüz birlikte bakım yaparak bir şeyler görmeye çalıştık. Yadola bakım suyuna bir sıvı damlatınca her şey net göründü gözümüze. Yine Ademoğlu, yine hata, yine sonu felaket. Bazen gördüklerime kızsam mı, üzülsem mi bilemiyordum. Bildiğim tek şey büyüyle uğraşanların ne bu dünyada ne öte dünyada rahat yüzü görmeyecekleriydi. Enis ve Tuğçe aynı üniversitenin farklı fakültelerinde okurken tanışıp uzun bir flört döneminden sonra evlenmişlerdi. Enis doktor, Tuğçe ise kimyagerdi. Evliliklerinin daha ikinci yılında Enis'in babası ölünce evin tek oğlu olarak Enis annesini yanına alıp bakmak istemişti. Tuğçe her ne kadar istemese de ses çıkaramamıştı. Çünkü daha önce de dediğim gibi güçlü bir karaktere sahipti. Onunla kolay kolay tartışılmazdı. Tuğçe istemeye istemeye kaynanasını yanına alarak hayatına devam etmeye başladı. Biz o zamanlar bilmediğimizden kadının gelişinden bir yıl sonra ölmesini, eşini kaybetmesi ve hayat şartlarının değişmesine bağlamıştık. Ancak durum böyle değildi. Tuğçe, falda bakan yakın bir arkadaşı vasıtasıyla kaynanasını evden göndermek için büyü yaptırmış. Ancak yanlış yapılan ritüel sonucu kötü bir cin gelerek kadına musallat olmuş. Sıkıştırıp durması ve görünmesiyle yaşlı kadının bedeni dayanamayarak kalp krizinden ölmüş. Olay esasen burada başlıyor. Tuğçe rahata erdiğini sanıyor. Ancak öyle olmuyor. Büyülerle davet edilip gelen kötü cin kaynana ölünce Tuğçe'ye musallat olmuş. Tuğçe o korkunç yaratığı görünce arkadaşına koşsa da arkadaşı beni de rahat bırakmaz, benden uzak dur, bu cin çok güçlü diyerek onu başından savuyor. Tuğçe çaresiz. En yakını annesine olayı anlatarak Başlıyor hoca aramaya. Aslında beni biliyor ama tabii olayı bana nasıl anlatacağını düşününce vazgeçiyor. Buldukları hocaların hemen hemen hepsi kapısından kovmuş bunları. Zuzula kabilesinden gelen bu cinle uğraşmak her hüddamın ya da her hocanın harcı değil tabii. Derken Tuğçe'deki değişik hallerden şüphelenen görümcesi onu sıkıştırmaya başlamış. Tuğçe yok bir şeyim dese de küçük görümce fena, ikna olmamış. Tuğçe'nin resmi ve bir fularını alarak bir hocaya gitmiş. Hoca bakımı yapmış. Tüm olan biteni anlatmış. Ancak onu ben kurtaramam demiş. Görümcesi ağlamaya başlamış. Zaten kurtarma hoca. Bir tane daha musallat et. Et ki hayatı kararsın demiş. Dünya kadar para vererek Tuğçe'ye ölüm büyüsü yaptıran görümce içi rahat dönmüş eve ve sık sık ziyaret ederek başlamış olanları seyretmeye. Tuğçe daha birinden kurtulamamışken ikinci cin de gelip dikilmiş başına. Bu da Cühenna kabilesinden. Sık sık başında kavga etmişler. Senin benim diye. Bunları yaşayan Tuğçe'nin önce uykuları bölünmüş. Kabuslarla uyanmış. Sonra iştahı kesilmiş. Kaynanasına yaptığına pişman da olarak kansere yakalanmış. Ama Zuzula'da, Cühenna'da hastalık dinler mi? Gitmemişler. Üstüne üstlük başkası da gelmesin diye tılsımlar, büyüler yapıp koymuşlar Tuğçe'nin bulunduğu her ortama. Olay böylece içinden çıkılmaz hale gelmiş. Zuzula kabilesi en fenalarıdır. Herkes bilir. Son gece Cühenna'dan olan içeri girmesin diye hastane kapısına bir şeyler yapmış cin. Orasını göremedim. Diğerleri gördü mü bilmiyorum. Cühenna'dan olan cin içeri girememiş. Zuzula'dan olan Tuğçe'yi kolundan tutup berzağa çekmiş ve işkencelerine orada devam etme kararı almış. Cühenna kabilesinden olan cin de arkalarından baka kalmış. Şimdi Tuğçe berzahtaydı. Zuzula'dan olan cinden eziyet görüyordu. Bakım bittiğinde Tuğçe'ye kızgındım. Ama arkadaşımın karısıydı ve benim de arkadaşımdı. Kurtarır, sonra görüşmem dedim kendime ve Yadola'ya sordum. Onun için ne yapabiliriz? Ne sen ne de ben Zuzula ile de Cühenna ile de kolay kolay savaşamayız Sinan. En azından Miran'ın düğünü bu kadar yakınken olmaz. Düğün olmasa belki birkaç gün uğraşıp birlikte hallederdik. Ama şimdi olmaz. Mira'nın bugününü kimseye mahvettirmem. Şu anda yapabileceğimiz tek şey Berzah'ta Tuğçe ve Zuzula cinini bulmak ve Cühenna'dan olana yerlerini söylemek olur. İkisi birbirini yerken biz de Tuğçe'yi güvenle hastaneye taşır, gereken tılsımları yaparak onu koruruz. Ancak şunu bil, Bu davayı çözerek sen de ben de Sarvuş da düşman kazanabiliriz. Haberin olsun. İkisi de arkadaşım dedim. Yüzüstü bırakamam. Zaten Miran'ın düğünü olduktan sonra Miran da bu konuda yanımızda olur. Ne gerekiyorsa yapalım. Yadola gözlerini kapadı. İki dakika düşündükten sonra görev paylaşımı yaptı. Önce Sarvuş'la beraber hastaneye giderek Tuğçe'nin yattığı odadaki tılsımları yok etti. Sarvuş bu yüzden içeri girememişti. Bu yaşlı cinniya göründüğünden çok fazla ilimliydi. Geri döndüklerinde hep birlikte berzağa geçtik. Tuğçe ve Zuzula cininin yerini birkaç cinden daha yardım alarak bulduk. Sarvuş, Cühenna cinine haber vermeye gittiğinde Yadola beni ve Yusra'yı görünmez yaparak Zuzula cinine kafa tuttu. Ey ateşten yaratılan kibirli imansız! Ademoğluna musallat olmak ve vazgeçmemek senin huyun mudur? Hemen bu kadını serbest bırak. Yoksa yapacaklarımı hayal bile edemezsin, dedi. Yusra yanımda deliriyordu. Öldürtecek kendini diyordu. Bir şey diyemedim çünkü haklıydı. Sadece kolunu tutarak şşt diyebildim. Zuzula cini kahkaha attı.
Ben sizin gibi Allah'a ve onun çamurdan yarattığına tapmam. Benim taptığım şeytandır. Bu yüzden kabilemin sembolü altı yüz altmış altıdır. Bilmez misin bunak cinli ya?
Dedi. Yadola ve cin söz dalaşı yaparlarken Sarvuş Cühenna'dan olan cini getirmişti bile. Cin bağırarak girdi mağaraya.
Hani anlaşmıştık? Kızı bölüşecektik. Sen kendini benden zeki mi sanıyorsun?
Dedi. İki cin birbirleriyle kavgaya tutuşunca Sarvuş Tuğçe'yi de alarak hapsolan ruhunu dünyaya geri götürdü. Yadola gerekenleri alıp geliyorum diyerek Yusra ve beni de yollamak istedi. Ama ben onu yalnız bırakmak istemedim. Onunla beraber mağarasına giderek bir süre eşya aldık ve biz de hemen Sarvuş'un ardından hastane odasına gittik. Şimdiye kadar sürekli ağır hareket ettiğini gördüğüm Yadola bugün inadına hızlı hareketlerle tılsımlar yaptı. Bir muska yazarak Tuğçe'nin boynuna taktı. Enis sadece beni gördüğü için durum nedir diye soruyordu sürekli. Odanın kapısını yüzüne kapayarak bekle dedim. Karını kurtarmaya çalışıyoruz. Tüm tılsımlar bozulup Tuğçe güvenceye alınınca kapıyı açtım. Enis kapıdaydı ve arkasında Zuzula cini elleri ve üstü başı kanlı dikiliyordu. Belli ki Cühenna cini bu savaşı kaybetmişti. Enis'e Tuğçe'de musallat olduğunu, durumu çözdüğümü, artık kendine geleceğini söyledim. Ben daha lafımı bitirir bitirmez Tuğçe'nin cılız sesi duyuldu. Su diyordu. Ne olur bir yudum su verin.
Zuzula'nın ateşi içini yakmış olmalıydı. Ne Tuğçe'nin kaynanasına yaptığı büyüyü ne de görümcesinin Tuğçe'ye yaptığını anlatamadım. Oğlumun düğünü vardı ve açıkçası bunlar nasıl anlatılır ben bile bilmiyordum. Aklımı okuyan Yadola belki bir gün anlatırsın ama o gün bugün değil dedi. Tuğçe'nin de kendine gelmesiyle Enis ellerime sarıldı. Teşekkür etti. Birkaç günlük işim olduğunu, sonra onunla uzun uzun konuşacağımı söyleyerek müsaade istedim ve sıkıca tembih ettim. Ben gelip seninle konuşana kadar Tuğçe bu odadan asla çıkmayacak. Lütfen dikkat et. Tamam dedi. Sonra karısıyla ilgilenmeye gitti. Hep birlikte bizim eve döndüğümüzde Yadola ve Yusra Berzah'a geçtiler. Sarvuş yine benimle kaldı. Yadola çıkarken bakım suyuna damlattığı sıvı şişesini bana bıraktı. Miran evleniyor. Ben de sürekli sana gelemem. Bu sıvı görünmezi gördürür Doktor Sinan, dedi. Şişeyi alarak bakım odama koydum. Ertesi gün oğlumun düğünü vardı. Hemen yatıp uyudum ben de. Tuğçe olayından her ne kadar midem bulansa da sabah oğlumun düğün heyecanıyla onu unutmuş olarak kalktım. Tüm günü tekrar tekrar her şeyi kontrol ederek geçirdim. İkindi vakti geldiğinde Sarvuş'a beni götürmesini, sonra da Namira ile annemleri almaya gitmesini söyledim. Tamam diyerek beni Berzah'taki düğün meydanına bıraktı. Mirharem tepesinde hilal olan siyah türbanı ve siyah kıyafetiyle muhteşem görünüyordu. Sarılıp hasret giderdik. Miran ve Meryem düğüne hazırlanıyordu. Ortalık mahşer yeri gibiydi. Her yer cin ve cinniya kaynıyordu. Yemekler, masalar, sofralar, davul zurna. Tüm cinler insan kılığına girse bunun bir insan düğünü olduğunu sanırdınız. Hemen hemen her şey o kadar benziyordu ki. Mirhare kolumdan tutarak beni hemen annesi Hira'nın evine götürdü. Orada bana özel hazırlattığı siyah cübbeli bir kıyafet giydirdi. Başıma imamların taktığı gibi yine siyah ve yine üstünde parlayan hilal olan bir sarık taktı. Sonra yanağıma bir öpücük kondurarak "İşte hazırsın Hüddam Sinan" dedi. Tekrar düğün yerine döndük. Nusaybin kabilesi padişahı Mürre ile geliyordu. Ellerinde koca bir sandık vardı. Heyhan kabilesi ve padişah Heyhan da oradaydı. Daha adını bilmediğim tüm Müslüman cin kabileleri geliyordu. Meydanda iğne atsan yere düşmezdi inanın. Akşam ezanı okunduğunda omuz omuza meydanda namaz kılındı. Kadınlar bir yerde, erkekler bir yerde kıldı namazını. Ardından davulun vurmasıyla herkes beklemeye başladı. Karşıdan bir tahterevan geliyordu.
Dört tarafında kanatları ateşten cinler vardı. Elleriyle taşıyorlardı taht-ı revanı. Her yanı tüllerle örtülü şey getirilip meydanın ortasına bırakıldığında davullar bir başka vurdu. İçinden bembeyaz kıyafetleriyle oğlum Miran ve Meryem indiğinde alkışlar koptu. Mirhare de ben de her ikimizin ailesi de ağlıyorduk. İkisi de bembeyaz, öyle güzel görünüyorlardı ki. Miran, Meryem'in elini tutmuş, onlar için hazırlanan masaya doğru ilerlerken başıyla tüm gelen padişahlara selam verdi. Masaya geçip oturduklarında Mürre ve Yadola ayağa kalktı. Taht-ı revanın arkasından siyahlı pembeli bir grup çıktı. Anladığım kadarıyla siyahlar erkek, pembeler kızdı. Ellerinde kına tepsisi ve mumlarla Miran'la Meryem'e doğru ilerliyorlardı. Davullar vuruyor, herkes coşuyordu. Ufak ufak dans figürleriyle geldiler. Mürre ve Yadola da gelip tepsinin başında durdu. Miran'ın kınasını Mürre, Meryem'inkini Yadola yaktı. Sonra ikisi birden dua ettiler ve şöyle söylediler. Bu nikah tüm Müslüman cin alemine hayırlı olsun ve hepsini tek sancak altında toplayacak kudretli cin Miran'dan olup Meryem'den doğsun. Bu da bir kehanet miydi, dua mıydı bilmiyordum. Mirhare, ben ve ailelerimiz giderek hediyelerimizi verdik. Sonra düğün tüm hızıyla başladı. Şakik etrafındaki beş on cine sürekli hediyeleri taşıtıyordu. Derken gözüme tanıdık olan simalar ilişti. Bunlar Şihab ve Asaf'tı. Hemen koşarak ilgilendim. Onları da gördüğüme çok sevindim. Oyunlar, danslar, eğlence, sabah nasıl oldu anlamadık. Düğün bittiğinde artık onları evlerine uğurlamalıydık. Tüm kalıcı misafirler çadırlara yerleştirilmiş, meydanda sadece ailecek biz kalmıştık. Oğluma yaklaştım, sarıldım. Sen benim tekim, kıymetlimsin. Seni aşkla, sevgiyle dolu bir evde büyüttük annenle. İsterim ki sen de Meryem'e aşk ve sevgiyle davran. Onu hiç kırma ve çocuklarını da öyle bir ortamda büyüt. Kainatta mutsuz çocuk kadar acınacak başka bir şey yoktur. Öksüz ve yetimler hariç dedim. Sonra gelinim Meryem'i de kutladım. Sizi önce Allah'a, sonra birbirinize emanet ediyorum kızım dedim. Ağlayarak geri çekildim. Mirhare ve aile büyükleri de bir şeyler söyledikten sonra onları evlerine doğru uğurladık. Onlar mutluydu, biz mutluyduk. Bir anne baba daha ne isterdi ki? Arkalarından dünyadaki dilek balonlarına benzer ışıklı şeyler bıraktılar. Berzahın kapkaranlık gökyüzü aydınlandı. Bu aydınlık Miran ve Meryem içindi. İnşallah hiç kararmayacaktı.